Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir balık videosuyla daha sizlerle beraberiz. Saat şu an ikindi vakti. Oltalarımızı kurduk. Yemledik, attık. Şu anda oltalar kurulu. Bekleme zamanı. Bugün yeğenimle beraber geldim. Yalnız gelmedim. İnşallah bugün balık tutarsak size güzel görüntüler göstereceğiz. Şöyle buraları bir göstereyim. Şöyle ucu bucağı belli olmayan bir baraj göleti. Bazen buraları kontrol ediyorum. Ağ gelenler var ama şu anda seviye biraz yüksek olduğu için buna pek girişmiyorlar. Giriştikleri zaman da kolluk kuvvetlerine haber veriyoruz. Sağ olsun onlar da gelip müdahale ediyorlar. Birkaç kişiye ceza yazıldı. Bundan dolayı bu tür şeylere Borçka Barajı'na mümkün olduğunca müsaade etmiyoruz. Tabii ki kaçak göçek avlananlar var. Böyle kıyı oltalı, oltası, e, biliyorsunuz kıyı balıkçılığının hiçbir yasağı yok. Gir suya doğru yanaş, yanaş suya doğru yanaş. Yanaş suya doğru. Biraz balık tutmayı öğrensin. Çek yavaş yavaş çek. Çek bakalım. Büyük ihtimalle küçük bir şeye benziyor. Normal sazan da olabilir. Bakacağız sürpriz ne çıkacak. Nedir yayın mıdır sazan mı? Küçük olabilir. Bir dakika yavaş yavaş yavaş. Ani çekme, ani çekme. Evet, bekle. Bekle, bekle. Bekle. Git yanına tutmaya çalış. Ya git. Ha ha tamam çıkar. Çıkar. Küçücük iki üç kiloluk bir şey. Hadi Emircan'ın şansına rast gelsin. Götür yukarı doğru. Çıkar. Ondan sonra onu salalım gitsin. Evet. Bir tane daha ikinci balığımız geliyor. Yine pek büyük bir şeye benzemiyor. Bak şu şeyi görebiliyor musun bak? İz yaptı orada. İnşallah ötekine sarmaz. Yani fena bir şey değil ama. Tamam. Küçük bir şeydir herhalde ya. Büyük balık bu kadar oynamaz.
Çıkaralım üstüne. Evet. Bak. Bak. Evet. Uğraştırıyor işte. Bak. Bak nereden takmış? <laughs> Çıkacak ha balık.
Yani kaçsa kaç.
Ha gitti.
<laughs> Yok, uçtan takmıştı zaten.
Ya önemli değil, gitsin. Zaten salacaktık. Kendi kendine saldı gitti işte.
<laughs>
İnşallah yine küçük değildir. Çok yani küçüğe de benzemiyor ama. Var var da hiç sağlam bir şey bu. Oo, bayağı çekiyor bu.
Biraz sal amca istersen.
Alalım şunu. Oo.
Gidiyor. <laughs> Hadi inşallah.
Vallahi bilmiyorum, gelmiyor oltaya. Bakacağız. Çünkü oltayı bayağı bir büktü. Demek ki belliydi de bu gelmiyor. Allah Allah. Lan orada ağaç var, öyle gitme.
Hele orada
Gitme öyle, gitme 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 gitme. Yok.
tutayım ben istiyorum.
Yok bunu
Galiba şey mi?
yok yok orayı açıktır.
Ha?
Açmaya gerek yok. Bir bakacağım bak. En azından balığı göreyim nasıl bir şeydir de. Ama sağlam bir şeye benziyor. Çünkü olta yattı yere.
Ya bu ek ipi
Şimdi balık büyük olunca bunu yormamız gerekiyor. Bu bayağı balık büyük herhalde, öyle benziyor.
enişte bu ek ipi bir kopartmadım ya.
Çünkü balık gelmiyor oltaya. Oğlum hadi göreyim de ondan sonra kaç kaçıyorsan. Hadi bismillah. Hadi gel oğlum. Gel göster kendini. Oo.
Oo, oo.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah, maşallah.
Maşallah. Maşallah.
on kilo var herhalde.
Maşallah.
on kilo var.
Maşallah. Öf.
Yorulsun. <laughs>
Sağlam bir şey bu ya.
yedi sekiz kilo var.
Ne yedi sekiz kilosu? on beş kilo üstü bu.
Yok la kadar yok.
Hoş.
Gördün diyor sana.
Baksana şuna ya.
Tamam kilo. altı yedi kilo.
Haydi maşallah. Of, rekor kırdık bugün, rekor. Oh. Var bir on beş kilo var. Hadi rast gelsin arkadaşlar. Bugün güzel bir günümüz. Şu an akşam oldu. Balıklar vurmaya başladı. Küçük bir şey geliyor. O şeye sarılmasın diğer oltaya. Bakalım ne gelecek. <laughs> Ya, ya şuna bak ya.
Ya.
Çıkar at onu. Şimdi deminki balıktan sonra bu gelince ayıp oluyor yani bunun. Bunun kadar onun. Bırak yavaş yavaş suya bırak yavaş yavaş. Hadi. Hadi o gitsin o. Bu seneki ilk büyük balığımı çektim. Yaklaşık olarak bir on kilo üstü var. Şöyle bir karıştırayım şunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi normalde e, yüz otuz santim civarında, yirmi iki karıştır benim parmaklarım. Ama geniş bir balık. Genişliği de şöyle ölçersek yaklaşık olarak yirmi santim, yirmi yirmi beş santim genişliğinde. Böyle büyük balıklar ekseriyetle erkek oluyor. Çünkü yanlarına dişileri alıyorlar. Ee, kancamız yine durursa sasame. Sasame'nin kaç numarası? yedi numara. yedi numara ağzına takmış güzel bir yere. Şöyle. Normalde bu balığı bayağı bir oyalayıp çekmem lazım ama kaçsa da umursamıyorum. O yapmış olduğumuz bu zevk bize yeter. Gördüğünüz gibi kançamız bu. yedi numara yedi sıfır yedi yüz yirmi dört marka Sasame'ler. Rast gelsin. Diğer balık videomuzda görüşmek umuduyla. Akşam oldu. Balıklar vurmaya başladı. Şu zili çıkar Emir.
Ee, yani bu deminki gibi olmasa da iyi. Şu an diğer balığın ipiyle uğraşıyordum. Bu da fena değil. Bu da bayağı zorluyor oltayı. Yani şu anda kaçsa da umurumda değil. Yaklaş, yaklaş. Şimdi şu kısım biraz çalılıktır. Balığın takılmasından korkuyorum. Bu da sağlam bir şeye benziyor. Şöyle hafiften yayını çekerken çekip boşluk bırakacaksınız. Oltayı gevşettim. Çekerse bırakacağız. Bunu biraz yoracağım. Çünkü bu da fena değil gibi duruyor. Şöyle kenarı alacağız bunu. Bakalım balık balığımıza. Nasıl bir şey. Şöyle bir çıkaralım su üstüne. İyi, fena değil. Şimdi çekelim kenarı. Haydi bismillah. Hafiften yoracağım. Şimdi arkadaşlar burada balığı çekerken, şimdi deminki balık büyüktü. Bu balığı çıkarırken mümkün olduğunca ense bölümünden çıkarmaya çalışın. Ağzına sokmayın elinizi. Şöyle bakın. Olta, suyun içinde çıkmasın. Şu, şu kısma bastıracağız. Evet. Şu boğaz kısmına bastırıp çıkarıyorsunuz. Bu da fena değil. altı yedi kilosu var. Şöyle çıkaracağız. Bu da Sasami'nin yedi numarası. Yaklaştır. Yaklaştır buraya. Ne oluyor ya? Buraya yaklaştır oğlum. Kameraya yaklaştır. Bana gel. Bak Sasami'nin yedi numarası. Çok sert yer. Bak yanağına takmış. Şunu alalım. Evet. Fena değil. beş altı kilosu var. Rast gelsin. Saat akşam namazı olmak üzere. Şu anda balıklar acayip bir şekilde vurmaya başladı. Şu an dördüncü balığımı çekiyorum. Şöyle yine beş altı kiloluk. Yok, bu biraz küçük galiba. Küçük olursa zaten atacağız. Ama ağırlığına göre pek de emin olamadım. Çünkü deminden beri oltayı oynatıyordu. Diğer yakaladığımız balıklarla ilgileniyorduk. Bakalım nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Küçük de olabilir. Çünkü küçük balıklar çok aşırı şekilde sallanıyor.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şöyle bir su üstüne çıkaralım. Heh, evet. Küçük balık serimize devam. Heh. Şimdi bunu şöyle çıkarayım. Heh. Bunu salacağız.
Bunu sağda yöntemi var. Adamlar her şey oldu. Ben şey yapıyorum.
Bugün küçükler çıkar kancasını, sal gitsin onu. Valla bugün arkadaşlar bugün altıncı balığı çekiyorum. Balık çekmekten yoruldum. Küçüklerini saymıyorum. Yaklaşık olarak beş altı tane küçük çektim. Yaklaşık olarak on tanenin üstünde balık yakaladık. Ama küçüklerini saldım. Onları balık olarak saymıyoruz. Yaklaşık olarak elli santim, altmış santim, yetmiş santim, seksen santime kadar salıyorum. Ee, üç dört kilonun üzerindekileri saklıyorum. Şu anki bu balık güzel çekiyor. Gel şöyle bir oltayı gevşetelim. Hayda. Bu da fena değil gibi. Evet, oltaya çekiyor. Bu da yaklaşık olarak bir beş altı kilosu var. Oo. Gidiyor.
Oynatıyor. <laughs>
Biraz oyalayacağız bunu ama. Oo.
Terse gidiyor ya.
Ay senin var ya.
Kütüğe gitti ya. Alttan dolaşman lazım.
Uzun, bu da büyük. Sen orada bir şey var mı?
Nerede? Böyle ağaçlar durmazsın ha.
Yuh. Emir bu gevşek kalsın.
Yavaş ulan. Pencerenin suyu atlamıyor diyor.
Ulan gelmiyor balık.
Ha?
Balık gelmiyor.
<laughs>
Ya takmasın ya hayır.
Yok şu an.
Kendini kurtarsın. Geri takıldı. Dur kendini kurtarsın.
Orada, orada ben sana dedim ağaç var dedim orada.
Ağaç orada değil.
Ya orada gene ağaç çubuk bir şeyler var.
Kendini kurtarsın.
Geldi geldi. Bir derya kuzusu daha geliyor. Bakalım. Hadi koçum uğraştırma bizi. Oo. Wow.
Maş.
Yok anasının gözü. Bu deminkinden büyük. Oy maşallah. Aa, taşa sürtmüş.
Ee,
Oo, var bir on altı kilo rahat var. Arkadaş. Hoppa, bismillah.
neyse kapatayım, ben yardımcı olayım.
Arkadaşlar aslında bu tür balıkları yormamız gerekiyor ama şimdi ben bunun zevkindeyim. Ee, ipime güvenemiyorum. Yaklaşık olarak ipim ellilik sekiz örgülü misinadır. Yani sıfır elli santimlik. Bundan dolayı rahatlıkla balıkları çekebiliyoruz. Şu anda Sasame'nin altı numarası. Kanca küçük ama kenarıya takmış. Çok yakında göstermek ki. Yusuf amca kızıyor. Yaklaşık olarak ikisi on beş kilonun üstünde. Diğeri yani, şimdi bunları görünce onun kilosunu tahmin etmek zor oluyor. O da beş altı kilo var. Güzel bir balıktı. Bugünkü balığımız çok harika geçiyor. Az önceki video şeyde bahsettiğimiz gibi küçük balık sanıyorduk ama e, gelirken pek bize zorluk çıkarmadı. Fakat biraz da böyle e, kıyıya doğru yaklaşınca bu balıklar ürkmeye başlıyor ve toprağa değdiklerinde sallanmaya başlıyorlar. Zaten videoyu çekerken de gördünüz. Hepinize rast gelsin. Valla gelişine göre iyi, fena değil. Ama küçük de olabilir. Hani şuna bak ya. Ya öyle bir ağır geliyor ki gören de der ki var ya otuz kilo balık. Şuna bak.
Çıkar onu at. He. Arkadaşlar salarken pek göstermiyordum ama birkaç arkadaşımız salmıyorsun demişlerdi. Şimdi şöyle balığımızı atalım. Vay manyak nereye gidiyor? Ha, gitti. Videomuzun sonuna geldik. Bugün güzel bir av yaptık. Yaklaşık olarak altı yedi tane balık yakaladım. üç tanesi götürmeye değerdi. Diğerlerini saldık. Yaklaşık olarak toplam burada otuz beş kırk kiloya yakın balık var. Şu anda çıkacağımız mesafede bayağı bir yukarı. Malzemeler, bu balıklar bayağı bir yorulacağız. Bugünkü balık avımız sona erdi. Hepinize rast gelsin. Eğer Borçka Barajı'na tarafına işiniz düşerse e, Karakovan alt tire sıfır sekiz pardon Kara alt tire Kovan sıfır sekiz Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. E, müsait olduğum zamanlarda sizlerle balığa gidebiliriz. Instagram yoluyla da ulaşabilirsiniz. Orada gerekli olan iletişimi kurarız. Şimdilik hoşça kalın.